Güzel bir T D M mücadelesiyle birlikte açılışımızı yapıyoruz. Bugünkü T D M'lere Galatasaray karşısında Ozarox var. otuzu bulan kazanacak. Bakalım süreyle mi yoksa skorla mı bitecek Tony?
Valla Galatasaray en sonki e, karşılaşmada o roket atarlarla beraber nefes aldırmamıştı. Bakalım yine öyle bir şey yapabilecekler mi?
Henüz herhangi bir takım.
İki tarafta şu anda birbirini uzaktan yokluyor. Swain ön bölgeye doğru birazcık açıldı. Grex'in üzerine gelen atışlar var. Ya bu arada yüz para daha toplandı. Demin de bir elli para toplanmıştı. Bakalım e, o roket atarları alabilecekler mi? Grex'i bu arada yakalandı Cortex tarafından. E, ve ilk skor geldi Ozarox ekibinden. Bir bomba gelecek Swain'e doğru. Etkili bir bomba geldi Symphony'den. Skor bir bir oldu. Storm'un attığı bombayla da bu arada Raum düşürüldü derken hemen karşılıklı skorlar geldi. iki iki oldu durum.
Falconist de elinde roket var. Şu anda üç oyuncu roketlerle birlikte Galatasaray'a karşı çok ciddi bir üstünlük kurmuş durumda. Rome yaklaşıyor alt taraftan Ozarox oyuncularına doğru.
Bir zombi daha hemen şu anda öldürüldü ve iki yüz para daha alındı. Bakalım onu ne tarafa aldı acaba? Galatasaray tarafı alabildiyse eğer belki bir roket alınabilir. Yani şu anda Ozarox tarafı nefes aldırmıyor.
Evet, yani on dört beş çok ciddi bir üstünlük. on beş beş oldu. on farkı kadar çıktı durum. Şimdi Rome yakalandı. on altıyı buldu. Ozarox tarafı galibiyete artık yakın taraf. Yani mesafeler burada bir de uzak olduğu için birazcık.
Symphony'nin atışı yirmi altıya dokuza getirdi durum.
Son
Dışarıya çıktı Raum. Onun üzerine de hemen bir roket daha geldi.
dört skor.
Falconist yere çekmeyi başardı Raum. Şu anda hemen e, ileriye doğru atağını yapmaya çalışıyor Galatasaray taraf, tarafı ama yani çok fazla da yapılabilecek bir durum kalmadı. yirmi dokuz oldu. Maç hatta bitti. Galibiyet Ozarox tarafına.
Yeniden birlikteyiz değerli izleyenler. Bir T D M mücadelemiz daha olacak. Sonrasında günün ikinci yarısına geçişimizi yapacağız. D M O R T karşısında Nexus. Bakalım hangi takım galibiyete uzanacak. Bir önceki T D M mücadelesi gibi değil. Burada kırkı bulan ekip kazanıyor.
Burası da bir oda.
Evet, yatak odası.
Çift yataklı.
Evet, yatak odası.
Yatak odası.
Minik oyuncular
Büyük eşyalar.
bu mücadelede daha hızlı skorların alındığını görüyoruz.
Milky Way'in de, Milky Way'in de aldığı skorla beraber şu anda sekiz üç oldu. Ön tarafı bombalamaya çalışıyor şu anda Demoarte ekibi. Dorun bir oyuncu yere düşürmeye başardı. Gelen bombayla beraber Redox'a yere çekildi. Şu anda bayağı bir yakınlaştı iki tarafın oyuncuları. ona dört oldu durum.
Redox'un atışları var şu anda. Furya'ya biraz denemeler yapıyor ama o mermiler isabet etmeyecek. Önünde engeller var. Yere yattı. Ayaklarına doğru ateş etmeye çalışıyor. Milky Way ön tarafa doğru baskısını sürdürmeye devam ediyor. Demuerte tarafı şu anda ona dört önde. Kapağıyla şu anda yanına kadar geldi Demuerte oyuncusunun. Ee, Fury orada. Onun üzerine biraz atış denemeleri oldu ama isabet sağlanamadı. Milky Way Redox'un skorunu almaya başardı. Exo'da Malo'yu indirmeye başardı. Milky Way'den bir skor daha geldi. on ikiye yedi oldu skor şu anda.
Evet, on ikiye yedi, beş farkı korumaya devam ediyor Demuerte derken şimdi Redox Furya'yı yakaladı ve farkı dördü düşürmeyi başardı. Saksının arkasında Milky Way, Redox Malo'yu yakaladı. yirmi dokuzu buldular. Korka ileri tarafa doğru çıkacak. Redox'un canı çok az. Agresif bir hamle Redox'un üzerine doğru gitmek istedi. Korka arka taraftan gelen destek atışları da var ama şimdi yakalandı Redox. Böylelikle Demuerte ekibi otuzu buldu. Fark sekiz. Oyun sonuna geçildiğinde gerçekten farkı bir ayla arttırmayı başardı Demuerte ekibi. Milky Way karşısında Exo var. Onun üzerine doğru agresif bir oyuna gidecek Milky Way on ikinci skoru tek başına. Sonrasında Redox geldi, takası aldı ama Demuerte ekibi çoktan otuz iki bulmayı başardı.
E, Demuerte bayağı bir bastırmaya devam ediyor. otuz sekize yirmi altı oldu skor şu anda. Son iki skor kaldı Demuerte adına. Ön tarafa doğru baskıları hala devam ediyor. Korka ön tarafa doğru atağını sürdürüyor. E, gerilerden Milky Way'in koruma ateşleri var. Ön tarafa doğru gelen Korka şu anda ipi diski herkesi ve galibiyeti Demuerte aldı.
Korka!
Kendilerini finale yazdırmayı başardılar.
Winner winner chicken dinner diyoruz. Demuerte diyoruz. İsmini finale yazdırdılar. Ozarox'un rakibi oldu.
E, T D M'e geçiş yapacağız. E, rakiplerimiz sanki biraz o T D M'i çözmüş gibi. Özellikle Demuerte ve Nexus tarafı aktif oynuyorlar.
Evet, daha iyi oynuyorlar.
Dikkat etmemiz gereken rakipler. Çünkü artık hem üçüncülük maçında hem final maçında artık kolay rakipler yok. Galatasaray'a bu karşılaşmada başarılar dileyelim. Ve bakalım kazanan olabileceğiz mi? Bunu göreceğiz.
otuz yapan kazanacak, tekrardan hatırlatalım. Bir de zombileri öldürdükleri zaman da bir para kazanıyorlar. O parayla beraber de roket atarlar alınıp oyuna bayağı bir hakim olabiliyorlar.
Evet. Raum düşürüldü bu arada ilk bombayla beraber. Hatta ikinci bomba da geldi ve iki sıfır Nexus önde başladı. Onu söylemek lazım. Diyecektim bu arada dokuz dörde kadar geldi. Yani Nexus bu arada e, şunu söylemem lazım. Gerçekten iyi bir T D M takımı.
Evet, evet.
Octavian'ı bilir misin?
Bilmez olur muyum?
O T D M neler yani, neler neler. Şimdi Galatasaray oyuncuları biraz daha yukarıya doğru çıkmaya çalışırken açıkta kapalı yakalamışlardı ama Symphony'de çok fazla mermi vardı. ona dörde kadar geliyor durum. Redox'u açıkta kaldı. Hemen trade'i alıyoruz, takası alıyoruz. ona beşe kadar geldi. Son yani çok az fark.
Fox oraya yağdırmaya devam ediyor roketleri. Grexi'yi de gördüm, yanlış görmediysem o da roket atmaya devam ediyor. Dorin bir bomba attı Zafox'a doğru ve isabetli oldu. on yediye dokuz oldu durum.
Şu anda içeriye doğru çeşitli bombalarını atmaya devam ediyor.
Aynen öyle, bu bölgeye de tabii ki Galatasaray oyuncuları tekrardan çıkmak isteyecek. Yukarı kata doğru çıktılar. Grexi elindeki roket atarla beraber rakipleri denemeye devam ederken Redox da Grexi tarafından düşürülecek. Ve Grexi elindeki bakalım o roketi iyi kullanabilecek mi? Exo bir skor daha aldı.
Yani ön tarafa yaklaştırmamak lazım yakına ama yakına çok iyi bir şekilde vura vura geliyorlar.
Zapox'u düşürdü. Evet, evet.
yirmi bire on oldu durum. Yani Nexus şu anda evet üçüncülüğe doğru gidiyor gibi.
Rakip çok yakın. Roket atışlarıyla Nexus'un son dört skoruna geçiş yapıyoruz.
Bakalım.
Ne yazık ki o farkı indirmeyi başaramadık ve rakip sürekli orta konumları biraz daha ele geçirdi.
Evet.
Az önce maç başında söylemiştik yani e, biraz daha alışkınlar, e, alışmışlar diye bu T D M'e oynamaya.
Yani Thorin şu anda Galatasaray kadar neredeyse skor almış. yirmi dokuza on dört oldu durum.
Evet, evet.
Artık hani üçüncü olan takım da Nexus gibi gözüküyor.
Evet, Nexus bu T D M karşılaşmasını kazanmayı başarıyor.
Afiyet olsun. Yarasın. T D M'e gideceğiz. Ozorox Demuerte karşısında bakalım final müca- mücadelesi başladı. Cortex ekranlarda. Şu anda Ozorox tarafı ön tarafa doğru oynamaya başladı. Yani şekerli bir şey yiyince bir ağzımda tatlandı böyle <laughs> şapır şupur ettirmemek için kendimi zor tutuyorum.
<laughs> Ağzımız tatlandı gerçekten. Tekrardan ekibimize ve Aras Şenyüz'e, tekrardan sevgili Aras Şenyüz'e çok çok teşekkür ederiz.
Evet, çok teşekkürler. Buradan da selamlar.
Selamlar olsun ona da. Ve şimdi T D M'de final karşılaşması, şampiyonluk karşılaşmasına çıkıyoruz. Ee, hızlı başladı aslında iki taraf içinde ikişer skor alınmıştı.
üç üç oldu.
üç üçe kadar geldi durum. Falconis ileriye doğru çıkıyor S on iki kasıyla beraber. Yatağa doğru çıkmaya çalıştı. Acayip bir T D M bu WoW'larda yani. Güzel yapılmış.
Ben bunu ben bunu hiç göremedim. Bunu bulup oynamam lazım bunu.
Ya bunlar aslında özel yapım haritaları, onu söylemek lazım. Ee, World of Wonder olarak geçen özel T D M haritaları WoW olarak geçiyor ve yani bunu tasarlayan kimse ee, müthiş yapmış. Müthiş yapmış. Eskiden vardı ya böyle hani bir oyun odanın içerisinde küçük kurşun askerler falan yapardık. Bildiğin ona döndüler şu anda. Kurşun askerlere döndüler.
Aloy'un üzerine gelen mermiler var. Cortex tarafından skor alındı. on on oldu durum. on bir on öne geçti şu anda Ozorox tarafı.
Güzel. Farkı tutmaya devam ediyoruz. Rakibe bir izin vermiyoruz. Bir aralık kapı bırakmıyoruz. on iki onda oldu. Tony, bu galibiyet bize gelebilir. kırkta bitiyor bu arada. Onu unutmamak lazım. Evet.
Atışlara devam ediyordu Swain ama Swain de yere e, çekildi.
altı oldu.
altı puanlık bir fark var. E, son yedi skoru kaldı Demuerte'nin. Milky Way bir bomba daha atacak ön bölgeye doğru, attığı bomba etkili olamadı. Şu anda Milky Way o bölgeye doğru rushlarken Falconist'i yakalayamadı ama Falconist'i bu sefer Korka yakaladı. Korka'nın da üzerine gelen bombayla beraber o da yerde kaldı.
O da bombaya düştü.
otuz dört yirmi dokuz oldu, fark beşe kadar indirildi.
Evet, artık yani rakibimizin son altı skoru, bizim ise önümüzde almamız gereken on bir tane skor var. Onlardan bir tanesini aldık. otuz altı otuza kadar geldi durum. Bir bomba daha Korka'dan Cortex'i düşürmeyi başardı. Şimdi son dört skorlarına yaklaştılar. Hatta son üç skorlarına kadar yaklaşıyor Demuerte.
Ozorox'tan bir çıkış bekliyoruz. Ozorox'tan güzel bir seri bekliyoruz aslında bu maçı kazanabilmek adına. T D M turnuvasını kazanabilmek adına güzel bir bomba geldi. Korka yine ileriye doğru açılmaya çalışırken bir rakibimizi bulmayı başardık ama ne yazık ki T D M turnuvasını kazanan takım Demuerte oluyor. Tebrik etmek lazım.
Tebrik ederiz.
Güzel bir oyuna sahiplerdi.
T D M şampiyonu oldular. Ee, Avrupa Şampiyonası sürecinde kurulan T D M mücadelelerinde şampiyon Demuerte oldu.